Sen bana bunu nasıl yaparsın Zehra? Nasıl yaparsın ya?
Ben
Konağa gidip çocuklarla konuşmuşsun.
konuştum. Konuştum çünkü daha fazla suçlanmana dayanamadım.
Ya ben sana etmeyeceksin demedim mi Zehra? Reyyan bilmeyecek demedim mi ben sana? Yine de benim sözümü çiğneyip gidip konuştun öyle mi?
Hazar Bey ne desen haklısın ama bütün yükü senin omuzlarına bırakmaya vicdanım razı olmadı.
Beni en çok ne kahretti diyeyim mi ben sana? Sen benden sır tuttun be Zehra.
Ben, ben sana söylesem sen müsaade etmezdin. Engel olurdun. Üzülmeni istemedim. Bak Hazar Bey anlamıyorsun, ben sana anlatayım.
Ya sen anlamıyorsun ya. Ben anlatamıyorum ya. Defalarca, defalarca sana, babama, Cihan'a, herkese ya. Herkese. Kimse benden bir şey saklamayacak demedim mi? Sen böyle yaparsan onlara bir şey söyleyecek hakkın olur mu? Ya sen benim karımsın. Neler yaşadık biz seninle. Güldük, ağladık. Beraberce çare bulduk dertlerimize. Eskiden Zehra biz eskiden her şeyi paylaşırdık. Birbirimizin hem eşi hem yoldaşı olduk biz. Ne oldu bize ya? Ne girdi bizim aramıza Zehra?
Hiçbir şey, hiçbir şey. Benim sana saygımın da sevgimin de bir tarifi yok Hazar Bey. Aramıza hiçbir şey girmedi. Giremezdi.
Niye ettin o halde? Niye sakladın?
Zehra Hanım olanı biteni anlattı diye sen masum mu olacaksın? O yalanı kendin isteyerek söyledin. Seneler önce yaptığın gibi.
Üstüme atılan bu iftiradan kurtulabilmek için çırpınıyorum ben. Bir sana güvenmişim. Sırtımı bir sana dayamışım. Sen de böyle edersen, saklarsan.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.